Devletimiz yirmi yedi yaşına gelmiştir. Kan vererek ve Rum uzlaşma istemediği için bu devlet meydana gelmiştir. Dünyanın hiçbir yerinde devletini ortadan kaldırarak düşmanıyla anlaşma yapmış bir halk yoktur. Özellikle savaşı kaybetmemiş, kazanmış bir halk yoktur. Onun için bu şerefsizliği alnımıza yazmasınlar diyoruz. Kıbrıs Türk'ü teslim olmasın diyoruz. Türkiye çok sıkışık durumdaysa ve bizi verecekse başımız kıldan incedir ama Türkiye vermiş olsun. Bize verdirtmesin. Biz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Türkiye'den ayrılmanın acısını yaşamış insanlarız. Bu acıyı bize yeniden yaşatmasın. Ben Türk askerinin başı eğik, şehitlerin kemiklerini de torbalara koyup adadan ayrıldığını görmeyi istemem. Öleyim, öyle bir günü görmeyeyim. Zannedersem bütün halk da bunu, bunu samimiyetle söyler. Hiçbir sebep yoktur bizim devletimize sahip çıkmamamız için. Uzlaşmazlık değildir bu. Kalıcı bir uzlaşma için temeldir. Bu temeli bozmamak lazımdır. Ama şimdi devam eden görüşmeler tek halk, tek egemenlik, tek devlet esası üzerinden devam eden görüşmelerin bütün hedefi garanti anlaşmasını ortadan kaldırmak ve bu temeli sökmektir. Bunu herkesin bilmesi lazımdır. Aman barış olsun, barış olsun diye kimse acele etmez. Tekrar ediyorum, aceleyle devlet masaya yatırılmaz.
Eyvallah.